Merhaba arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlere alıç sirkesi yapacağım. Kalp damarları için harika bir içecek. Şöyle önce alıçlarımızı toplayacağız. Şöyle bir göstereyim size. Öyle harika bir alıç ki ben hiç böyle güzel alıç görmemiştim. Hiçbir tanesinde bile kurt yok arkadaşlar. Bakın, mis gibi. Bir de kocaman. Şimdi kalp damarlarını birebir açtığını söyleyen profesörler de var arkadaşlar. Ama ben amcamın oğlunun bunu birebir kullanıp stent taktırdıktan sonra kalp damarına çok iyi geldiğini söyledi. Ben de köyümüzün çıkışında bir sürü alıç var, ağaçları. Şöyle de manzara göstereyim size. Uçsuz bucaksız tarlalar. Kaç tane bak şu ileride gözükenler, şöyle açayım. Bunlar hep alıç. Bunlar hep alıç. Biz de bayağı bir güç şekilde geldik. Tarlanın ortasında burası da bakın. Şöyle. Ben şimdi bunları tek tek toplayacağım. Hatta şöyle sofra bezini serdik. Sofra bezine topladık. Şöyle kovamıza topladık. Gösteririm. Sonra eve gidince sirke nasıl yapılır göstereceğim. Şimdi hem biraz toplayalım hem biraz alıç yiyelim. Bu arada hava çok soğuk ve hafif yağmur atıştırıyor. Bugün günlerden de perşembe. Bakın yerlere. Yerlerdekini toplasam bile bir sürü sirke olur. Ama biz şöyle ağaçtan toplamayı tercih ettik. Arkadaşlar şöyle yapayım. Bir yandan da şöyle biz böyle toplamadık. Hep silkeledik. Of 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 of. Boşa gitmesin. Bu kadar topladık. Bu kadar da kaldı. Başka bir şöyle silkelediğimizi göstereyim ben size. Bu sene alıçlarda ben normalde çocukluğumda hep annemlerle toplardık. Alıçlarda hep kurt olurdu. Maşallah bu sene alıçlarda hiç kurt yok arkadaşlar. Böyle dikmiş olduğum bir bez var. Onu böyle seriyoruz. Bir silkeliyoruz. Misler gibi alıçlarımız. Şöyle.
Şimdilik hoşça kalın. Eve gidince alıç sirkemi nasıl kurduğumu zaten göstereceğim size arkadaşlar. Alıçlarımıza bakın arkadaşlar. Bu kadar alıç topladık. Örtüm düştü. Böyle alıç topladık. Şöyle sofra bezine doluyor alıçlar. Şimdi üşüdük ama. Günaydın arkadaşlar. Herkese günaydın. Köyümden size merhabalar. Bugün dün daha doğrusu gittik alıç toplamaya. Gösterdim başlangıçta da görmüş olduğunuz gibi alıçlarımızı topladık, getirdik. Güzel şöyle yıkadım. İşim vardı, bu gün yapamadım. Yani ertesi gün yapıyorum. Ondan sonra şimdi bunu güzelce yıkadık. Kuruduktan sonra şöyle cam kavanozlarımı da ayarladım kendime göre. Şimdi birkaç arkadaştan seyrettim, gördüm. Ben hayatımda hiç alıç turşusu yapmamıştım. Turşusu diyorum, sirkesi. İlk defa yapacağım. Şöyle alıçlarımı böyle zeytin kırar gibi kıracağım. 2-3 tane değişik şekilde yapacağım arkadaşlar. Birkaç tane video izledim. Başka arkadaşlara da baktım. Sürekli yapan arkadaşlar, onların da tabii ki bilgileri vardır. Ona göre yapmışlardır. Şimdi ben şöyle zeytin kırar gibi kıracağım hepsini. Bir kavanozu kırarak yapacağım. Bir kavanozu kırmadan yapacağım. Çünkü kırarak yaptığımız hemen olsun diye, kırmadan yaptığımız sonra olsun diye. Çünkü benim alıçlarım bayağı bir 20 kilo kadar falan alıç var. Şu da başka bir yerden toplamıştım. Ben bayağı normal üzüm sirkesi yapar gibi yapmıştım. Biraz da tuz attım. Tuz şimdi bu evrede atılmıyormuş. Şimdi ben bunu bütün ayrıntılarıyla size göstereceğim. Siz de inşallah yaparsınız. Şurayı da hatırladınız mı arkadaşlar? Ben çocukluğumu hatırladım şahsen. Markette gördüm. Çoktandır yani hiç görmemiştim. Hemen aldım. Çocukluğumuzda annem börek yapardı ondan. Şimdi ben bunları kırayım. Sizi sıkmayayım. Kırdıktan sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben güzel kavanozum steril. İçerisindeki şeylerimi de güzel kırdım. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Hepsini kırdım zeytin kırar gibi. Şöyle birazcık da üzerinden pay bıraktım. Şimdi daha önce yapmış olduğum, şöyle göstereyim. Limon sirkem vardı. Bir de bunu kurdum. Bazı videoları izledikten sonra ben tuz atmıştım. Bunu yıkadım. Bunu da tekrardan kuracağım. Bakalım nasıl olacak. Plastik kapta o. Şimdi bu cam kaptakileri kuralım. Şöyle bir de Yeni geldik bağdan. Üzümüm vardı. Şöyle küçük bir kavanoz denemelik, bir de bunu yapayım. İçerisine bir tane elma koydum. Şimdi bu sirkenin içerisine neler koyuyoruz? Ben şu kavanozumu tek elle de yani bu kavanozuma şöyle, bu kavanozum hemen hemen kaç litre? 10 litre. Şöyle 3-4 kaşık şöyle bal koyacağım. Kahvaltılık bal. Doğal bal koymaya gayret gösterin. Bu elimizdeki doğal baldı. Şöyle koyduk. Bunu balla yapacağız. Şu üzüm olanı bal, şeker hiç kullanmayacağım zaten. Buna şöyle 2-3 tane elma koyacağım. Bunu elma ile yapacağım. Hani fermente olsun diyerekten. Şimdi şuradan diğer kavanozumuzu getirelim. Bunu da elma ile yapacağım. Bir tane yapacağım var. Ona da pekmez koyacağım. Hani bunu hurmayla yapsanız çok güzel olur diyen arkadaşlar var. Ben şu anda hurmam yok elimde. Bir tane elma koydum. Hatta şöyle bir dilim de şeftali koyayım. Bakalım değişik olsun bizimkisi. Şöyle kırdım. Ama üstüne biraz daha koyacağım. Çünkü bunun üzerinde bayağı bir yer var. Şöyle yapayım. Çok da yakından çekmeyeyim. Üzerine biraz daha koyalım. Kırılmış olandan. Şimdi bunlara ne koyacağız arkadaşlar? Fermente olsun diye bal koyduk. Şöyle elinizde yapmış olduğunuz sirke varsa sirke koyun. Ama benim elimde sirke yoktu. Yani yapmış olduğum sirke yok. Şöyle hazır sirkem var. Buna yarım bardak kadar koyacağım. Şuna bir bardak koyacağım. Bu büyük çünkü. Yani çay bardağımı göstereyim. Şu kadar bir şey çay bardağı. Şu üzüme de daha bir sürü şeyim, alıçım var. O yüzden şu üzüme de az bir şey koydum. Şimdi klorsuz kaynamış soğumuş su olur. Klorsuz suyunuz varsa o da olur. Sularını ekleyeceğim. Şöyle tezgahın üstünde duracak. Gidip gelip 10 gün karıştıracağım bunları. Üstünde böyle şey olmaya başlayacak. O aşamayı zaten tek tek göreceğiz. Şimdi şu yapım aşamasını bir bitirelim.
Evet arkadaşlar, şöyle koydum. Şöyle güzelce içini bir karıştıralım. Hem balı hem sirkesi bir tahta kaşık yardımıyla. Zaten bunu 10 gün tezgahın üstünde duracak. Gideceğim, geleceğim, karıştıracağım. Gideceğim, geleceğim, karıştıracağım. Sonra birer kaşık da tuz atacağım bunlara. Üstünden şöyle kefini mefini işte neyi varsa onlara bakacağız. Dikkat edeceğiz. Kendi haline bırakmayacağız. Zaten şeyler aşağıda ya. Üste çıkacak. Üstten sonra biraz durup aşağıya doğru inecek. O indikten sonra kaldıracağız. Bu 10 gün diyorum ama 10 günde olur, 15 günde olur. Böyle aşağıya doğru, yani şöyle aşağıya doğru şöyle iyice meyveler çökecek. Şimdi buna ne yapıyoruz? Üstünden de şöyle taşmasın diyerekten 3-4 parmak şey bıraktım. Üzerlerine de bir tülbent olabilir, bir bez olabilir. Yani sizin neyiniz varsa, benim bunlar için dikmiş olduğum güzel kapaklarım var. Böyle. Sineklendiğini, mineklendiğini, her şeyini böyle izleyeceğiz. Çünkü ferment olacak arkadaşlar. Bu biraz kıpırdatıyorum. Kusura bakmayın. Tek elle hem çekiyorum hem yapmaya çalışıyorum. Kalp damarlarına birebirmiş. Yani bu kesin kullanan birisinden aldığım için yaptım. Bir de salatalara, malatalara böyle doğal şey kullanmak istiyorum. Ama bir türlü yapamadım bak. Şöyle kapakları da şöyle kapattım. 3 tanesini. Şimdi bir tane de şu var arkadaşlar. Daha önce yapmış olduğum. Buna da suyunu dolduracağım. Bunun tepesine artık bir şey bağlayacağım. Şöyle tepesine bir şey bağlayacağım. Onu da suyunu doldurayım. Evet arkadaşlar, buna da şöyle 2 yemek kaşığı kadar yeni yapmış olduğum pekmezden koydum. Şöyle sirkesini koydum. Suyunu koyacağım. Ağzını kapatacağım. Ben daha evvel tuz filan böyle turşu kurar gibi yapmıştım. İşte bilememişim. Yanlış olmuş. Ama şimdi bakın şunların haline. Bir kısmı çöküyor, bir kısmı yukarıda. Bunu gidip gelip karıştıracağım. Gidip gelip karıştıracağım. Bunun ağzına da bir bez bulacağım. Ona da küçük bir tane yapabilirim. Evet arkadaşlar, şöyle göstererek gidelim bakalım. İnşallah güzel olur. Üzümleri ezmedim. Buna elma koydum ferment olması için. Sirkesini koydum. Bu tamam. Bunu alıçlarımızı güzelce ezdik. Buna da elma koyduk. Sirke koyduk. Bu da tamam. Buna bal koyduk.
Sirkesini koyduk. Bunun da alıçlarını kırdık. Bunun da alıçlarını kırdık. Cam kavanozum yoktu. Plastiğe kurdum. İnşallah doğallığından bir şey kaybetmeyiz. Bu şekilde oldu. Bu da kırılı. Şimdi buraya geldik. Bunu kırmadan koydum. Yani kırınca çabuk oluyor, kırmayınca geç oluyor diye söylenti var. Bilmiyorum ne derece doğru. Şimdi bakacağız, öğreneceğiz. Hem bununla da biz bu işi öğrenmiş olacağız. Bunu hiç kırmadım. Buna pekmez koydum. Sirkesini koydum. 10 gün tezgahın üstünde duracaklar. Bu da daha evvel hani tuz koydum. Turşu gibi yapmıştım ya, süzdüm, yıkadım, temizledim. Atmadım yani. Olursa da olacak. Buna da bakacağız. Bu da kırılmamış. Şimdi sirkelerimiz böyle. Kimi 10 gün diyor, kimi 15 gün diyor ama bana göre bu hepsi aşağıya kadar çökene kadar ben bunu tezgahın üstünde tutacağım. Sürekli karıştıracağım. Üstünde kefi mefi varsa bakacağım, alacağım gerekiyorsa. Hani küf olmamasına özen göstereceğim ki sirkem bozulmasın. Daha düzgün, daha hijyen olsun. Çünkü kapların içerisini steril ettim, temizdi. Klorsuz su kullandım. Yani şu anda hiç kötü bir durum yok. Şöyle. İnşallah güzel olur. Olursa da bundan sonra hep böyle yaparız sirkelerimizi. Bir sürü de sirkemiz olur. Ama bu sene Allah kısmet ederse nar sirkesi istiyorum çok. Onu da yapmayı düşünüyorum. Onu da yapacağım. Üzüm sirkesi çok yapmıştım ben bağda. Oradan gelir diye çok yapmadım o yüzden. Şöyle sıkmış olduğumuz o posalardan yaptık üzüm sirkesini. Onu abim yaptı. O daha iyi biliyor bu işleri. Yani ben ilk defa yapıyorum. Çok iyi bilmiyorum. Şöyle limon turşusu yaptım. Bak buna nohut falan da koydum. Hiç üstünde kef mef olmadı. Bu nereden baksan 20 gün oldu. İnşallah bu da güzel olacak. Bu da gayet güzel rengi filan. Şimdi 10 gün sonra bu dibe çöktükten sonra birer kaşık tuz koyacağız. Kaya tuzu koyacağız. Sonra karanlık bir yere kaldıracağız, unutacağız. 3 ay, 6 ay artık ne kadar kalırsa. Ben ama 3 ay sonra şunu hemen açıp içmeyi düşünüyorum. Çünkü kalp damarları için çok iyi olduğunu söylüyorlar. Sonra bunlar yavaş yavaş işte 6 ay kalır, bir sene kalır. Bizde çok kalır yani bu. Zannetmiyorum bu kadar tüketeceğimiz ama yine de eşe dosta Allah kısmet ederse güzel olursa veririz. Niye vermeyelim, mis gibi.
Şimdi arkadaşlar bu 10 gün süreçte ben bunu tek tek çekeceğim, size aktaracağım. Bakalım. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şimdi ben bütün yapmış olduğum diğer sirkelerimi kaldırdım. Bunun üzerinde şey yapayım dedim, göstereyim. Çünkü alanım dar. Güzel bütün meyvelerim tabana kadar çöktü. Tabana çöktü. Birer tatlı kaşığı da kaya tuzu ekledim. Şimdi bunu güzelce süzeceğim. Bakın şöyle şurasında filan kef olursa alın. Hiç kefim filan olmadı. Gayet hijyen ve güzel, tertemiz oldu. Şöyle bulanık bulanık olduğuna bakmayın, o çökecek. Şimdi ben bunu süzeceğim. Meyvelerimi şöyle mıncıklayacağım. Tek elle yapamıyorum arkadaşlar. Sonra size tekrar geri döneceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle meyvelerimi şöyle güzel güzel ezdim, mıncıkladım ki biraz daha içerisindeki güzel vitaminleri meyvenin kendi aslı geçsin diyerekten. Şöyle kavanozumu da yıkadım. Zaten arkadaşlar ilk önce turşumuzu kurduğumuz zaman böyle asitleniyor, köpürüyor. Ondan sonra böyle şarap kokusu gibi koku geliyor. Sonra sirke kokusuna döndüğünde görüyoruz zaten. Şu anda mis gibi yani o sirke olmadı ama sirkenin kokusunu alıyoruz. Şöyle güzelce ikinci kez şöyle tekrar bir süzgeç koydum. Kavanozumu da yıkadım arkadaşlar. Şöyle güzelce bunu şimdi buna aktarıyorum. Bunu aktarıyorum. Artık bunu hemen hemen sirkemin 13. 14. günü oldu. Meyveleriniz ne zaman dibine çökerse, bazen 12 günde çöküyor, bazen 15 günde, bazen 10 günde. O artık meyvenin şeyine göre değişiyor. Şöyle ben tek elle olunca siz iki elle daha rahat yapabilirsiniz. Şöyle. Şöyle ikinci kez süzmüş oldum arkadaşlar. Eğer dibinde çok kötü böyle pislik falan olursa onu koymuyorum. Şöyle bakın. Bunu koymuyorum. Bunu atıyorum. Şimdi şu şekilde oldu. Daha önce koymuş olduğum şu tepesine geçirmiş olduğum bezimi de değiştiriyorum. Daha şey olsun diyerekten. Şimdi buna biraz daha böyle kaynamış, soğumuş su, isterseniz içmiş olduğunuz klorsuz su olacak bu.
Ben her şekilde her yerden çekmiş oldum arkadaşlar. Tek elle olunca. Şöyle biraz daha su ekledim arkadaşlar. Şöyle üstünde bayağı bir yer kaldı. Hatta şöyle 2 parmak, 3 parmak daha su eklesem olacak buna. Ondan sonra üzerinin bezini de değiştireceğim. Tekrar bir farklı bir bez daha koyacağım. Daha temiz, hijyen olsun diyerekten. Sonra karanlık bir yere koyacağız. 3 ay hiç bakmayacağız buna. 3 ay sonra sirke anasını da göreceğiz. Bunları hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra rahatlıkla akşamları özellikle bu sirkeyi akşamları yarım çay bardağı ben içmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Kalp damarı için çok iyi geldiğini söyleyen arkadaşlarım var. Akrabam da birebir yaptığı için inanaraktan. Şimdi daha elimde 3-4 tane daha kavanoz var. Bunları da yapacağım ben. Size göstermelik bunu yaptım şöyle. Bulanık ama bu durduk sıra daha böyle şeffaf olacak. Hatta üzümü de göstereyim size. Şöyle üzümümü de görüyorsunuz arkadaşlar. Bu siyah üzümden yapmıştım. Ne kadar hoş. Mis gibi dibine de çökmüş. Sirkeanası oluşacak inşallah. Şöyle küfü falan olursa şöyle bir peçeteyle falan benim yaptığım gibi şöyle daha hijyen ve temiz olsun diyerekten şöyle peçeteyle alın kenarlarını. Şimdi bunu bırakacağız. Bu da bekleyecek. 3 ay ben şimdilik göstermek için çıkarttım. Karanlık içerideki mutfakta dolabım var. O dolabın içerisine saklıyorum arkadaşlar. Sirkeanası oluşacak bundan sonra. Şimdi bunu bırakacağız. Böyle sirkeanası oluştuğunda tekrar size göstereceğim. Sirke yapmayı daha evvel de yaptım ama böyle ayrıntılı yapmamıştım arkadaşlar. Benim açımdan da çok iyi oldu. Şimdi bunun ağzını kapatacağım. Bunun ağzını da kapatacağım. Şöyle her zamanki gibi bir kağıt peçete, bir böyle hava alan bir şey bırakabilirsiniz. Bir saniye. Evet arkadaşlar, ağızlarını şöyle kapattım. Karanlık yere kaldırıyorum. Şimdi sonra tekrar sizlere göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Bakın arkadaşlar, bugün bu bulanık. Şu 2 gün evvel yaptım ben bunu. Bu daha evvel şey yapmıştı. Dibine çökmüştü. Şöyle görüyorsunuz, biraz yansımalar yaptı herhalde. Işıktan dolayı. Bakın ne kadar şeffaf ve altına da sirke anası oluşmaya başlamış şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu 2 gün evvelki. Bunu da yine dolabıma kaldırıyorum. İkisi beraber Şöyle dursunlar bakalım, tek tek kontrol edelim. Evet arkadaşlar, sirkemizi şöyle süzdüm. Hatta içerisindekine bakın, sirke anasına, şurada sirke anamız içinde. Ve şöyle bardağa da koydum. Gayet güzel bir alıç sirkesi oldu. Ben birkaç tane daha kavanozlara süzdüm böyle. İşte köye, Konya'ya götürdüm. Akşamları yemekten sonra yatmadan evvel bu kadarcık üstüne de su dolduruyorum. İçiyorum, yatıyorum arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Sirkemiz bu şekilde oldu. Umarım siz de yaparsınız, denersiniz. Sizlere de şifa olsun inşallah. Bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda umarım görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.